26 Aralık Pazar tahminlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Dün 25 Aralık Cumartesi tahminlerinden 5 kupon kazandı. Kazanan paylaşımları da yaptım. Şimdi arkadaşlar lütfen öncelikle abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kanalımız bildiğiniz gibi yeni daha. Şimdi arkadaşlar olasılık kombinasyon sistemi nedir, ne değildir? Her videoda anlatıyorum. Lütfen dikkatli izleyin. Bunun dışında videoyu ileri alıp tahminleri almak isteyenler oluyor ama nasıl oynayacaklarını bilmiyor. Bununla alakalı da zaten değerlendirmeleri nasıl oynayacağınızı zaten açıklama kısmında ve videolarda söylüyorum zaten. Şimdi arkadaşlar dünün kazancı 6000 TL. Şimdi şöyle bildiğiniz gibi bir gün önce de %70 yani kazancın 200-300 eksik olarak gelmişti. Bahsettiğim gibi arkadaşlar bu sistem dünyada tek bir sistem. Yani eşi benzeri olmayan bir sistem, kazanç sistemi. Örneğin 8 tahmin veriyorum. Bu 8 tahmin içinden kaç tane maç geldi dün? 8'de 5 geldi. Bir önceki gün de aynı şekilde gelmişti. Fakat bir önceki günden 3 tane kupon gelmişti. Bunun nedeni içindeki kombinasyon sayısına göre maçların bulunuş şekli arkadaşlar. Buna göre bir eleme yapıyorum arkadaşlar. Bununla alakalı, seçimle alakalı şey var, sorun var. Şimdi aslında sorun da demeyelim de bir şöyle söyleyeyim size. Günden güne değişiyor. Yani amaç içindeki gelen tahminleri kombinasyon yapmak. Şimdi bunun da zaten elimizde bir sistem var. Devamlı kazanıyoruz. Herkes de kazanıyor. Dün 5 kupona 6000 TL kazanıldı. Bir önceki gün bildiğiniz gibi kazancın %80'i gibi geri geldi. Bir önceki 3 kupon geldi. 1500 lira kar edildi. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir yorumdan bahsetmek istiyorum. Bir arkadaşımız yazmış 500 işte diyorsunuz 3000 geliyor, 5000 geliyor, 10.000 geliyor. Arkadaşlar şimdi ben minimumu söylüyorum. Yani olur da bir gün 500 gelir, iki gün 500 gelir, üçüncü gün 500 gelir. Yani kasanızın dışındaki kardan bahsediyorum. Öyle olur. İşte ondan sonra işte hocam şöyleydi böyleydi demeyin diye bunu söylüyorum arkadaşlar. Her zaman kazanmak istiyorsanız bu sistem ömürlük sistem arkadaşlar. Kendinizi düzene sokabilirsiniz. İddiayı bir heyecan olsun diye veya canınız sıkıldı diye oynamak yerine, paranızı kaybetmek yerine bir sistem üzerine, kurduğum bu sistem üzerine üye olup ücretli kazanabilirsiniz arkadaşlar. Aylık minimum bahsettiğim gibi açıklama kısmında detayları var. Minimum 20.000 TL kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdiye kadar hiç 20.000 TL gelmedi. Hep 30, 40, 50, 60 geldi. Bu ay zaten rekoru kırıyoruz. Yine 6.000 TL geldi. Toplam 87.300 TL oldu kazanç arkadaşlar. Toplam 16. gün oldu bugün. Şimdi arkadaşlar bu sistem nedir? Bu sistem olasılık kombinasyon sistemidir. 8 maçla 12 tahmin arası tahmin veriliyor. Bu tahminler kombinasyon yapılıyor. Üye olan kişilere kombinasyon gönderiliyor. Kasasında 2000 TL olması gerekiyor. Şimdi bir yeni yılda değişiklik yapacağız. 26 kupona çıkartacağız. Daha çok kupon gelmesi açısından arkadaşlar. Şimdi bu sistem nasıl işliyor? Size gönderiliyor arkadaşlar kuponlar. Kuponlar gönderildikten sonra siz 10-15 dakika içinde zaten kupon şeklinde olduğu için hepsi üçlü dörtlü tahmin olarak hemen onları yazıyorsunuz, oynuyorsunuz. Bu kadar basit. Her gün oynuyorsunuz. Örneğin kasanızda 2000 TL var. O 2000 TL oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz arkadaşlar. Akşam zaten bakıyorsunuz tahminleriniz kazanmış. Kar. Karı hemen bankaya atıyorsunuz. Kalan 2000 TL her gün devam ediyorsunuz. Her zaman söylediğim gibi 3 TL bile heyecan olsun diye, canım sıkılıyor diye bahis yapmıyorsunuz arkadaşlar. Bu bir can sıkıntısı, takip aracı, sıkıntı çıkarabileceğiniz bir araç değil. Bu yani hayatınızla oynuyorsunuz. Devamlı oynuyorsunuz, kaybediyorsunuz. Böyle şeylerden de uzak durmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Günlük kazancınıza bakıyorsunuz. Kazandığınızın dışında da kupon yapmıyorsunuz arkadaşlar. Açıklama kısmında üye olmak isteyenler için link var arkadaşlar. Instagram linki. Oradan yazabilirsiniz arkadaşlar. Üyelik için üyelikler pahalı arkadaşlar. Ucuz 300-500'lük üye yok. Üyelik yok. Bilginiz olsun. Üyelikler pahalı. Aylık kazanç üstüne farklı sistemler var. Canlı tahmin de var. Lütfen sadece üye olmak isteyenler yazsın. Onun dışında kimse yazmasın arkadaşlar. Bunun dışında Telegram linki koydum arkadaşlar oraya. Telegram'a üye olun. Bekleyin. Daha yeni açtım. 100 kişi olmaya başladığında buradan beğeni atanlar arkadaşlar Telegram'dan da size canlı tahmin vereceğim. Hem canlıyı çok seven arkadaşlar var. Kombine kuponları çok seven arkadaşlar var. Orada kombinasyon da vermeyi düşünüyorum günlük. Çünkü yeni bir sistem oluşturdum arkadaşlar. Sizler için çok istek vardı. Yaklaşık 700 kişiye yakın, 689 kişi bununla alakalı zaten hepsi kayıtlı. Ben de kimin ne yazdığını, şey yaptığını görüyorum gruplarda. Şimdi günlük bir kupon istiyorlar. Mesela diyorlar ki biz 2 kupon istiyoruz atıyorum. Tek kupon ya da 3 kupon veya basalım kazanalım diyorlar. Bununla alakalı 15-15 2 periyotlu üyelik sistemi hazırladım arkadaşlar. Yeni yılda hazır. Ayın 1'i itibariyle günde 2 kupon verilecek. Günlük 2 kupon verilecek üyelik olarak ücretli üyeliklerde. Bu iki üyelikte arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Bu sistem 15 gün boyunca günlük 2 kupon 2 kupon değişecek. 1000 TL kasayla başlanabilecek. Tabii ki her zaman ben 2000 TL kasayla başlatıyorum. Bunda 1000 TL kasayla başlanabiliyor. İlk kuponları 250 TL'den oynanılacak. Daha sonraki ikinci gün, üçüncü günden sonra 500 de gidip daha sonra bu işte bir hafta 5 gün geçtikten sonra da 1000 TL'den 15 gün devam edecek ki hem üyelik ücreti hem kendisine kazanç sağlansın. Bu üyeliği de arkadaşlar her zaman söylediğim gibi minimum 15 günün kazancı, getiri kazancı arkadaşlar 15.000 ile 20.000 TL arası diyorum. 15.000 üstü kazanç diyorum. 20.000 arası demem doğru olmaz. 15.000 üstü diyorum arkadaşlar. 20 gelir, 30 gelir. Tamamen basmayla alakalı olduğu için. Oran kısmı da arkadaşlar minimum örnek 3 oran üstü diyoruz. Üstü oluyor işte arkadaşlar. Bu nedenle nasıl günlük oynuyorsunuz? 2 kupon 2 kupon oynuyorsunuz. Örneğin bahsettiğim gibi atıyorum salladım 3 oranı var. 3 orandan bastınız arkadaşlar ne verir? 3, 6, 7,5 750 lira verir. Diyelim ki bir tanesi geldi 750 geldi. O 750'lik kazancı arkadaşlar 250 bastınız. O 250 oynamıyorsunuz. Kasanızda 500 lira oynadınız. 2 gün tek günde bir tanesi geldi 750 verdi. O 250 oynuyorsunuz. Kalan 250 karı. Ertesi günkü tahmini o şekilde ilerliyor ve herkesin tahmin klası tutuluyor arkadaşlar. Kime ne verildiği belli. Ona göre de müdahale ediyoruz. Örneğin şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Dün ve bugün samimi söylüyorum, toplamda 16 tane canlı tahmin verildi. Bütün üyelere de ekstra olarak herhangi bir ücret talep edilmeden canlı tahmin verildi arkadaşlar. Ücretsiz. 16 tahmin 16'sı da kazandı arkadaşlar. Böyle yöntemlerimiz de var. Arada gönderim yapıyoruz. Sadece sizlerin aktif olması gerekiyor. Canlı bahis bildiğiniz gibi hemen oynanması gerekiyor. Değerli arkadaşlar, bugünün için sizlere pazar günü için toplamda yine 8 tahmin çıkardım. Aynı şekilde olasılık kombinasyon şeklinde. Öncelikle dediğim gibi lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın diyorum. Şimdi arkadaşlar sistemi az çok aynı anladınız. Bas kazan bas kaybet sistemi değil. Tamamen kazanç, aylık kazanç üzerine bu sistem. Tamamen değişik bir sistem. Sizlerin her zaman kazanabileceği ömürlük sistem arkadaşlar. Her zaman bunu söylüyorum, bunu savunuyorum. Normalde zaten 50-100 oynasınız. Ayda 3000-500 bin lira anlamadan kaybediyorsunuz zaten. Kazandığınızda oynuyorsunuz. O da ayrı bir para, o da ayrı gidiyor. Devamlı oynamak zaten kaybettirir bildiğiniz gibi. Bu sistemle her zaman kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere 8 tahmin çıkardım arkadaşlar pazar için. Onları söylüyorum. Kodlarıyla söylüyorum arkadaşlar. İsimleriyle değil. Şöyle yapıyorsunuz. Kodu yazıyorsunuz hemen yasal sitede. Kodu yazdığınızda çıkıyor zaten iki seçim. Alt veya üst, var veya yok şeklinde. Seçim hangisini söylediysem onu tıklayarak işaretliyorsunuz. Diyelim ki yazdınız, kod çıkmadı arkadaşlar. Bunun nedeni şudur. Kod müsabaka kaldırılmıştır arkadaşlar. Şey üzerinden. Ne diyorlar ona? Tahminler kalkmıştır yani. Arada tekrar ekliyorlar. Tekrar çıkartıyorlar. Belli olmuyor. Tekrar bakarsınız, yoksa zaten onu zaten yapacak bir şey yok. Diğerleri oynayabilirsin. Kodu da sorgulama yapabilirsiniz arkadaşlar. Google'dan kodu yazıp nesine yazdığınızda kodla beraber seçimlerde hangi tahmin olduğu da zaten çıkıyor. Ama kodlu bir şekilde hepsi çıkıyor zaten. Arada olmadığı zaman, kod olmadığı zaman kaldırıyorlar bazen çok oynandığı zaman arkadaşlar. O yüzden söylüyorum bilmeyenler, yeni gelenler için. Değerli arkadaşlar, tahminleri hemen ben söyleyeyim sizlere. Seçimleri de söyleyeceğim size nasıl yapacağınızı hızlı hızlı videoyu çok uzatmadan. Şimdi arkadaşlar ilk tahminimiz 228 18 kodu arkadaşlar. 2.5 alt. Bu tahmin 11.45 arkadaşlar. Bilginiz olsun.
İkinci tahmin arkadaşlar 228.84. O da 2.5 alt. Bu da 11.30'daki tahmin arkadaşlar. Üçüncü tahmin arkadaşlar 06402. Bu tahmin 2.5 üst. 13.30'da karşı karşıya geliyor. Diğer tahmin arkadaşlar 25.103 2.5 alt. Bu tahminde 15.30'da başlıyor. Diğer tahmin arkadaşlar 256.78 karşılıklı gol yok. Bu tahminde 16.00'da başlıyor, yani 4'te. Diğer tahmin arkadaşlar 257.68 2.5 üst. Bu tahminde 16.00 yine 4'te arkadaşlar. Diğer tahmin 258.65 karşılıklı gol yok. Bu tahminde 16 yani 4'te başlıyor öğleden sonra. Son tahmin arkadaşlar 251.14 2.5 alt, o da 17.50 tahmini. Yani 6'ya 10 kala son tahmin arkadaşlar. Şimdi olasılık kombinasyonu daha önceden söylemiştim de yine söylemek istiyorum. Yine 6 tane bayan üye, 9 tane diğer arkadaşlardan yazanlar olmuş. Bazı çünkü yorumlara onay vermiyorum ama buradan yanıtlıyorum. Daha önceden yaptığımız gibi. Şimdi arkadaşlar videoyu ileri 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 alıyorsunuz. Ben bunları söylüyorum. İzlemiyorsunuz, dinlemiyorsunuz. Zaten kısa video çekiyoruz. Yani 10 dakika, 15 dakika, maksimum 20 dakika. 20 dakika yani izleyemiyorsanız burada çok büyük bir emek veriliyor. Emin olun 10 saat bununla uğraşılıyor arkadaşlar. 5000 şu anda mesela bir dakika bakayım. Evet, 7222 kupondan 20 kupona düşürmüşüz arkadaşlar bu sistemi. Yani düşünün bu kadar kupondan o kombinasyonlar hangisi gelecek hangisi gelmeyecek. Eskiden yeniye veri tutularak arkadaşlar sistemim var. Matematiksel veri ama hiçbir şekilde takım analizi, oyuncu analizi diye saçma sapan şeyler yok arkadaşlar. Bir gün bir insan iyidir, bir gün bir kötüdür. Bir gün takım iyidir, bir gün takım kötüdür. Çünkü onun bir sistemi analizi olmaz. Olur da her zaman işe yaramaz arkadaşlar. Benim sistemim bambaşka. Hiçbir şekilde veriyle bir alakası yok. Kendi verilerimle alakası var. Matematik verileriyle bunlarla alakalı ben bir tutuş sağlıyorum. Ona göre çalışmaları sürdürüyorum arkadaşlar. Şimdi sistemi tekrar anlatıyorum size arkadaşlar. Hemen kısaca uzatmadan. Şimdi arkadaşlar 1'den 8'e kadar tahmin var burada.
Bahsettim size. Bunları öncelikle işaretleyin. Birden yani saat sırasından ilk maçtan 11.45 bahsettiğim gibi ilk maçtan son tahmin 17.50 arası 1 ve 8 tahmin. Böyle açıklamanı anlatıyorum ki arkadaşlar anlamayanlar oluyor. O yüzden yine de böyle detaylı söylüyorum. 1 ile 8 işaretlediniz. 1'den 8'e kadar. Buraya kadar tamam mıyız? Tamamız. Şimdi arkadaşlar 1'den 8'e kadar sıralandırın. Yanına yazın. 1'den 8'e kadar. Normal Excel'den şeyden hemen Word'den yazabilirsiniz bilgisayarınızdan ya da telefonunuzdan not defterinden de yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 1'i 2'yi işaretleyin. Yani birinci maç, ikinci maç. Sonra 7. 8. maçı işaretleyin arkadaşlar. Bu kombinasyonlar devamlı değişiyor sıralaması. Bunun kombinasyonunu söylüyorum. Şimdi 1, 2'yi yazdınız. 7'yi 8'i yazdınız. Şimdi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Önce birinci kupon olarak oynuyorsunuz. Bu birinci kupon. Hatta oynamayın, yazın, daha sonra oynarsınız. Şimdi bunu yaptınız arkadaşlar. Bu birinci kupon. Sonra birinciyi kaldır diyorsunuz arkadaşlar. İkinci kuponunuzu oynuyorsunuz. Daha sonra birinciyi ekleyerek ikinciyi kaldırıyorsunuz. Üçüncü kuponunuzu oynuyorsunuz. Sonra aynı şekilde arkadaşlar ikinciyi ekleyerek yedinciyi çıkartıyorsunuz. Tekrar oynuyorsunuz. Dördüncü kuponunuz oluyor. Aynı şekilde sekizinciyi kaldırıyorsunuz. Aynı şekilde oynuyorsunuz arkadaşlar. Diğer kuponunuz oluşmuş oluyor. Daha sonra aynı taktikte 8'i kaldırıyorsunuz arkadaşlar. 7'yi ekliyorsunuz. 1'i çıkartıyorsunuz. 3'e ekliyorsunuz. Yine deminki taktik gibi birini kaldırıp birini eleyerek bu şekilde aşağıya kadar devam ediyorsunuz. İçe doğru yani. Bu şekilde oluşuyor. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar kombinasyon bitti. Daha sonra tek çift yöntemi birinciyi, üçüncüyü, altıncıyı, sekizinciyi yapıyorsunuz. Dörtlü şekilde. Daha sonra arkadaşlar 2, 4, 6, 8 şeklinde kombinasyon yapıyorsunuz. Yani ikinciyi, dördüncüyü, altıncıyı, sekizinciyi. Diğer kuponunuz oluşmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar bu da bitti. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncüyü eklediniz. Bunu oynuyorsunuz tekrar. Tekrar bir kuponunuz da oluşmuş oluyor. Sonra birinciyi kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar üçlü olarak oynuyorsunuz. Sonra bir altına ekliyorsunuz. Bir altındaki maçı tekrar dörtlü olarak oynuyorsunuz. İkinciyi çıkartıyorsunuz. Sonra yine üçlü oynuyorsunuz. Aşağıya tekrar bir ekliyorsunuz. Dördüncüyü oynuyorsunuz. Bu şekilde üçlü dörtlü şekilde bitiyor arkadaşlar bu şekilde. Şimdi kombinasyonlar bu şekilde yaptığınızda arkadaşlar yaklaşık 18 kombinasyon yapacak.
Bakın buraya iyi söylüyorum. İyi dinleyin. 18 kombinasyon yapacak. 20 kombinasyon çıkıyor. Bunu da nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Şimdi demin bahsettiğim gibi size 2, 4, 6 sistemi, yani tek çift yöntemi gibi birinciyi, üçüncüyü, altıncıyı üçlü yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın birinci, üçüncü, altıncı. İkinciyi, dördüncüyü, altıyı da tekli olarak yaptığınızda tam toplamda 20 kupon çıkmış olacak arkadaşlar. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Bunun dışında da zaten her zaman yaptığınız gibi içinden seçim yaparak da oynayabilirsiniz. Şimdi mesela bir arkadaşımız şöyle bir şey yazmış. Hocam demiş, daha önceden karşılıklı gol yok, 2.5 üst vesaire, 2.20, 2.30, 2.50 oran veriyordunuz. Şimdi onlar neden yok demiş. Onlar çok iyiydi. Şimdi orana aldanmayın arkadaşlar. Oranla alakalı oran tamamen bir kurgudur. Yani şöyle söyleyeyim. Oran nedir arkadaşlar? Oran belirli bir hesap sistemidir. Yani belirli bir sayıdan ortalama alınana oran deniliyor. Yani bu oranla analiz yapmak, analize çevirmek çok doğru mu değil mi bu tartışılır. Şimdi bildiğiniz gibi eskiden oranla alakalı şöyle bir şey vardı. Oranlar 1.05'ten işte alt üst var yok şeklindeki seçimlerde 1.05'ten 2'ye kadar oran vardı. 2.50'ye kadar bile çok yoktu. Yani 20 basamak vardı, 25 basamak vardı. Yani 0.5 0.5 olarak 0.5, 0.10, 0.15 gibi gidiyordu. Şimdi ne yaptılar arkadaşlar? Bunları tek tek arttırıyorlar. Şu anda 100 0.5'ten 2'ye kadar 100 basamak var. 2'ye 50'ye kadar da arkadaşlar 150 basamak var. Yani samanlıkta iğne aramak gibi bir şey. Yani oranla oynayacağınıza şöyle yapın arkadaşlar. Sadece iki seçim var. Bunu size samimi şekilde söylüyorum. Bunu yapın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Oran tamamen bir yalandır arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir tane de bir sistem var. Tam ismini hatırlayamadım. Martingale sistemi, öyle bir şey, bir sistem var. İşte bazı YouTube'da gördüm. Baktım falan. Daha sonra ben bunu araştırdım. Araştırdım ne olduğunu anlamak için ve onu da çözdüm arkadaşlar ne olduğunu. Şimdi arkadaşlar o tamamen yalandır o sistem. O sisteme şimdi arkadaşlar ben matematikte çok büyük şeyler yapmış insanım. Matematiği artık aşmışım arkadaşlar. Bunu ben söylüyorum. Şimdi bu sistemi niye çıkarmışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Birine atıyorum bir kupon yapıyorsunuz 3 lira. Kupon gelmiyor, 6 lira oynuyorsunuz. Tekrar oynuyorsunuz, tekrar oynuyorsunuz. Amaç şey, kazandığınızda geri almak. Hani çok kazanırsınız, çok alırsınız gibi. Bunu birisi başarmış diyorlar. Şimdi arkadaşlar bunu neden yalan diyorum? Şimdi bunu neden yapmışlar bu sistemi?
Bu sistemi araştırdım arkadaşlar. İlk zamanlarda bir tane bahis firması bunu yayınlamış. Evet. Şimdi arkadaşlar bahis firması bunu neden yayınlasın? Burada bir büyük kocaman bir soru işareti var. Şimdi bu bahis firması bunu yayınlamasının sebebi şudur. Reklam yapmak arkadaşlar. Bu bir projedir. Yani bu insanlar bir tane oynuyor, bir tane daha kazanıyor, bir tane oynuyor, bir tane daha kazanıyor gibi insanlar da ona aldanarak bas Allah bas, bas Allah bas, kupon gelmiyor. Biliyorsunuz zaten bulma ihtimalleri ne kadar düşük herkesin. Ve devamlı oynadıkları için arkadaşlar kazansanız bile yine kaybediyorsunuz. Çünkü şöyle düşünün. Kimsenin sınırsız parası yok. Belirli bir seviyede bitiyor arkadaşlar. O yüzden herkesi bu sistemle bitirmişler. Şimdi oran olayı da şudur arkadaşlar. Oran normalde ilk zamanda krallıkta, yani İngiltere'de başladığında takım analizine göre bir oran çıkartılıyordu. Toplam oran neydi? Takımın kendi performansına göre belirli bir oran sağlandı. Atıyorum 1.35, 1.35 veriliyordu. Performansına göre yani veriliyordu arkadaşlar. Çünkü adı üstünde bu tahmindir. Yani olmayacak bir şey tahmin ediyorsunuz. Bu gerçekten aslında çok zor bir şeydir. Şunun için zordur. İki seçimler arkadaşlar %50 şanstır. Tamam, yine iki maçta, 3 maçta, 4 maçta tutturmak çok çok zordur. Milyonlarca ihtimal yapıyor arkadaşlar. Ama şöyle de bir durum var. Bu sistemde bu sistemi ben o yüzden kurdum zaten. Olasılık kombinasyon sistemi. Diğer sistemler de var. Şimdi bir tane arkadaş bana üye oldu arkadaşlar. Yıllık üye oldu bana. Kendisi kanal açmış. Benim tahminlerimi verecek ama ben ona farklı tahminler veriyorum. Dedim ki çakışmasın. Tamam hocam dedi. Çok teşekkür ederim dedi. Ucuz, çok ucuz üyelik satacağım ben dedi. Oradan dedi öyle kazançlar. Dedim nasıl istersen yap dedim. Ona da 19 tane tahmin gönderdik. 18 tanesi tahmin geldi arkadaşlar. Oran düşük oranlı tahminleri istiyor. Düşük oranlı tahminleri kendisine gönderdim. Şimdi bu arkadaşımız bir kanal söyledi bana. Hocam bu kanala bakar mısınız? Kendisiyle Telegram'dan konuşuyoruz. Baktım arkadaşlar kanala. Şimdi şöyle bir şey var. Bu arkadaş bir şey iddia ediyor. Diyor ki ben diyor bilmem ne kanalı, bizim kanalımızdan, bu kanaldan bahsediyor. Bir şey yapıyor diyor. Kazanıyor ama diyor, videoda bunu söylüyor. Kazanıyor ama diyor işte önemli olan işte diyor ki 20 kuponda işte kazanç sağlamak değil, 2 kuponda kazansın, 3 kuponda kazansın diyor. Şimdi ben ona cevap olarak bunu söylüyorum. Kendisine de zaten bir etiket olayı var. Kendisi de izleyecek bunu. Bu nedenle bunu söylüyorum.
Şimdi kendisi videolarına baktım. Kazandığı zaman dünü hatırlayalım deyip kupon veriyor arkadaş. Kazandığını söylüyor ama kaybettiği günlerde hiç sesi çıkmıyor. <laughs> Şimdi ben de şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani diyorsan ismini bilmiyorum arkadaşım, kimsen. Diyorum ki o zaman buyur Hodri Meydan, bütün kanallar çarpışsın. Böyle bir düello yapalım. Her gün örneğin 5 kupon insanlara verilsin. En fazla kupon tutturan öyle 2 kupon, ikili, üçlü değil. 5'er maç olacak. 5 tane kupon verilecek. 25 maç farklı olacak. 5 tane maç verilecek. Oranda arkadaşlar minimum 10 oran olsun. 10 oran aşağısı kabul edilmeyecek. Küçük oranları işaretlememek için. Buyurun, ben Hodri Meydan diyorum. Buyurun yapalım böyle bir şey hep beraber. Bakalım kim nasıl bir şey yapacak. Şimdi bir şeylere aşık atmak için bir şeyler yapmak gerekiyor. Ben bu işleri çoktan aştım. Sizler daha yeni bu işleri yaparken, başlarken ben evimi, arabamı, işimi her çoktan kurdum. Seneler oldu. Bu nedenle bu sistemi ben açtım. Benim amacım büyük kitle ve bunu uygulama üzerinden yapacağım. Her zaman söylediğim gibi yani 2 kuponda olsun, 3 kuponda olsun diye değil. En başarılı olanlar, örneğin %97 olan tahmini o gün karşılıklı gol var tercihlerinde 16 tahmin dedim ki 15 tanesi %97 tahmini ve 16 tahmin, o tahminlerden 15 tanesi tamamı geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz geçmiş videolarımızda var. Yani öyle 2 tane tuttursun, 3 tane tuttursun değil. Bu sistem farklı bir sistem. Yani bu sistem sen adama şimdi 500 lira bas diyeceksin, 200 lira bas diyeceksin, 100 lira bas diyeceksin. Şimdi bu belirli süreden sonra kazan kaybet, kazan kaybet muhabbetine geçecek. Ama sistematik bunu oynadığınız zaman, yani sistem şekilde. Mesela ben herkes için ikili bahsetmiştim biraz evvel. İkili kombinasyon her gün 2 kupon üyeliği başlatıyorum. 15 günlük üyelik. Üyelikler pahalı olduğu için 15 günlük olarak yapıyoruz. Tekrar 15 gün sonra almak isterse tekrar 15 gün alsın. Şimdi onu da %97 tahminleri veriyoruz. Öyle 1.20, 1.30 tahmini de yok. 1.20, 1.30 tahmini insanlar kendileri de çıkartabilir yani. Böyle bir şey yok. Bu şekilde yapıyoruz ve sistematik ilerliyor. Örneğin bir gün adam 2 kupon vermişiz. Bir tanesi kaybettiyse suçlu benim. Neden suçlu benim? İkisi de gönderiyorsun. İkisinin de gelmek zorunda. Ben mesela toplamda örneğin kaç tane şey var? Tahmin var. Toplamda 2 çarpı arkadaşlar 15. 30 yapar. Şimdi 2 çarpı 15 30 yapar. Ben 15 günde diyorum ki 12 kupon garanti diyorum.
Bu sistemde. 12 kuponun garantisini veriyorum. Ve şöyle bir toparlama yapıyorum. Örneğin bir kupon geldi. Birinci gün bir tanesi gelmedi. Hemen kaç oranı arkadaşlar verdiğim diyelim ki 9 oran. Hemen canlıdan bunun telafisini yapıyorum artı olarak. Şimdi artı olarak bunu yapıyorum. O artı olarak kazanıyor üye. Bu bittikten sonra örneğin diyelim ki 7. gün 8. gün 2 kuponun yine bir tanesi yattı. Yine aynı şekilde telafi yapıyorum. Diyelim ki ben 15 kupon da 13 sözü verdim. 12 sözü verdim. 12 kupon gelmemiş, 11 kupon gelmişse bir kupon yerine bu arkadaşıma 2 kupon hediye olarak veriyorum. Onu da canlıdan veriyorum. Canlıyı biliyorsunuz. Yani canlı efsane bir şey arkadaşlar. Sizlere daha önceden paylaşmıştım. Çok yüksek oranları da buluyoruz. Çok az tahmin yatıyor. Çünkü biz yine onunla nasıl olasılık kombinasyon var, bunu da o sistem üzerinden bir çıkardım. Nasıl oynamamız gerektiği kayıpsız şekilde. Onun da bir sistemi var. Bunu da bu şekilde telafi ediyoruz arkadaşlar. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Herkese video çok uzun oldu. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.